Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte EMZ'İ alacağız arkadaşlar. Sonunda sekiz bin kupaya ulaşabildik arkadaşlar. Ben birazcık oynadım. Bu arada koltuğu da yirmi, yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. Hemen EMZ'İ alalım. Dun dun du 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 du. Ve kupa yolu savaşçıları tamamlandı arkadaşlar. Hemen Emz'le oynayalım. EMZ'İ deneyelim. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Emz. Deneyelim bakalım nasılmış Emz. Oo, güzel. Vay anasını. Çok iyi. Kesin öleceğiz. Öl öldü mü lan? Ölmemiş. İşte bu. İlk ilk kilimizi alıyoruz Emz'le. Şöyle yollayalım. Zehirli kokuları, parfümleri yollayalım. Gelin bakalım baby. Ve gördünüz. Şöyle alalım. Ölme. Hayır. Şurada. Onu da öldürebilirsek. Maçı kazandık. Vallahi Emz'le çok iyi oynadık arkadaşlar. Sanki Emz bizim için yaratılmış gibi. Ve Emz ile ilk birinciliğimizi çift hesaplaşmada alıyoruz. Hemen ne oynayalım? Bir gün var. İki gün. Bu arada arkadaşlar yarın ıı, O S M videosu gelecek. O S M uzun zamandır gelmiyordu. Tek hesaplaşma oynayalım Emz'e. O S M videosu uzun zamandır gelmiyordu. Yarın ya da bugün. Bugün çekerim, yarın atalım ya da bugün çekerim, bugün atarım arkadaşlar. O S M videosu gelecek. Ve Bull'u öldürüyoruz. Kolay oldu. Bull. Bull kolay, kolay oldu biraz. Hatta bayağı basit oldu. Bir köşeye çekildi. Sanki bu yanlışlıkla girmiş gibi tek hesaplaşmaya çekildi, bir köşeye öldü. Şöyle kutuyu da kıralım. Ulti de var. Şöyle kırmızıya zaten oraya gidiyordu kırmızı. Kırmızıya. Oh, yanlış yere gittik. Yanlış yere, çok yanlış yere gittik. Yanlış yere. Şöyle sarı. Bakalım nereye gidiyor. Oh, bismillah.
Ve öldürdük. İnşallah yeter. Zehire dayanır. Hayır, işte bu. Ama o tarafta kaldı şey. E öldük mü? Hayır, ölemeyiz. Ölemeyiz. İşte bu. Hayır. Oh. Biraz canımızı dolduralım. Orada ne var? Orada da Emz var. O zaman ultiyi kullanma vakti geldi. Canımız doldu. Ve ulti. Bere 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 bere. Bence biraz gereksiz oldu ama. Orada da bir tane kutu var. Şurada da var. Hemen alalım. Biraz uzaktan yapayım ki biraz daha çok vursun. Oh. <laughs> Beleş kill. Beleş yani birincilik. Beleş kill diyorum. Beleş birincilik. Her şeyimiz beleş. Beleş. Bebeleş. Emzi sonunda aldık lan. Emzi aldım hala inanamıyorum. Arkadaşlar az önce birisini gördüm. Kaç kupaydı ya? altı bin sekiz yüz elli altı kupaydı sanırım. Ve B'si var, Nani'si var, Tara'sı var. Şu üç karakter B, Nani ve Tara'sı var arkadaşlar. Bir de Amberi var. Doğru, unuttum onu. Amberi de var arkadaşlar. Ve bin iki yüz elli sekiz kupa Leon'u var. Onun değil ama başka birisinin, başka bir arkadaşımın. sekiz bit görevini yapsak mı? Ya da Emz oynayalım. Bu video Emz için. Emz için olsun bu video. Emz. Emz. <laughs> Söylemesi biraz garip. Emz. Emz. O kesin aldık. Menzilime gir gir. Menzilime gir. Gir. Can dolduruyor. Bak ben buraya gelirsem o da oraya gelecek. Aa, ne oldu lan? Ha, çalıya girmiş. Bu bizi öldürür. Evet, öldürdü. Keşke oraya yanına gitmeseydik, evet. O artı aldık lan. Supercell bize şey yaptı. Dedi ki hadi bu yeni emzi aldı. Biz buna bir kıyak geçelim, artı iki kupa verelim dedi. Oh, aldık, tamam. Bir karakter daha aldık arkadaşlar. O da Barley. Lan. Öl öl. Heh, öldü. Zıplayıver çekirge.
Alalım ve gidelim. Görüşürüz. Küçük ada. Şurayı alalım. Şurayı alalım. Şunları da alalım. Kesin şuraya gideceğiz. Orada bir kill alınmış. Tabii ki de ben de onu alırım. Ne yapalım, onu alalım mı? Alalım bence. Üç savaşçı kaldı. Ee, öleceğiz kesin. Bin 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 bin. Bir tane daha bin. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Canımız biraz dolsun. Ve iki savaşçı kaldı benimle birlikte. Bir tanesi Dynamike ama diğerini bilmiyorum. Dynamike, aa, birisi de Nita, tamam aldık. Tamam, bizim oldu. Orada mı? Ha, orada Dynamike. Ha, Jesse mi? Jesse kalmış lan. Jesse kalmış. O da öldü. Orada kaldı. Evet, öldü. Jesse öleceğini biliyordu. Ve emzimiz rütbe dört oldu arkadaşlar. Vallahi emz çok iyi. Onar onar kupalarımızı arttırıyoruz. Hemen şöyle arkadaşlar, Leon davet edelim. Kabul etti bakalım. Savaşçılar, oh, Crow, Spot. Bizde olmayan karakterler Spot, Mortis, Nani. Bu kadar. Üç karakter yok bizden. Ama savaşçıların hepsi neredeyse rütbe yirmi. Tek Dynamike, Rico, Poco, Penny. Rütbe on beşin altında. Hazır ver. Bir şey mi yazmış? Ne? Ne ne? Allah, yanlış yanlış oyna. Heh, dur. Dur. Burası daha iyi. Lan bozuldu mu? Olmuyor lan. Bismillah. Şöyle yapalım. Diğer düğmeler çalışıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım, tekrar girelim.
Gir. Tekrar giriyoruz. <laughs> Ne kadar mantıksız bir şey ya. Niye oldu ki acaba? Neyse. İnşallah bu sefer olur. Supercell. Snow Tel. Heh, bu sefer oldu. Ama elmas kapmaca da oldu ya. Neyse. Elmas kapmacada da oynarız. Orada da birinci oluruz. Vagon çılgınlığı. Vagon çılgınlığı. Vagonlar çok vuruyor ha burada. Burada, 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 burada. Kesin kazandık elimizde. Kesin kazandık. Oh, vagon vurdu. Bir biz bir vagon. Her taraftan vuruyorlar. Vuruyorlar, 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 vuruyorlar. Allah, Allah, Allah. Allah ona vurdu. Geyle vurdu, geyle. Gey, bize de vuruyorlar. Bize ne vuruyorlar? Bize de vuruyorlar. Şöyle ortada duralım biraz canımız dursun. Olsun be canımız. Dolsun be canımız. Dolsun, dolsun. Dolsun be canımız. Dolsun, dolsun, dolsun. Barley'i korumamız lazım derken ben de öldüm ya, Allah seni cezanı vermeye. Aa, Barley de öldü. Barley ölme. Hadi. Lan itme itme, öleceğiz, öldüreceğiz zaten, itme. Şunu da alalım. Allah Allah Allah. Ya vagonları hiç sevmiyorum ya. Vagonlar geliyor çarpıyor, tam adam öldüreceğim. Zamanda tam elmas alacağım. Kaçın lan kaçın. Gerizekalılar. Ben sizi korurum. Kaçın lan kaçın. Ben sizi korurum. Evet kazandık. yedi, on dört, on beş. Ve yıldız oyuncu benim. Hemen tek hesaplaşma diyoruz. Teke tek teke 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 tek. De ızla en izle. Bu ne lan? Nece ya acaba? Fransız mı? Almanca mı? İtalyanca mı? De ısle ne ısle? Musa kol. Kolsuz Musa. Kaçamaz, kaçamaz. Kaçamaz. İki tane şimdiden iki tane yükümüz oldu. Bir şununla, bir de bununla. Hop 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 hop. Şimdi tekrar oraya gidelim. Işınlanalım.
Bismillah. Oh. Üç yükümüz daha olacak. Şurayı da şöyle açalım. Hem açalım hem vuralım. Fur. Fur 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 fur. Dur, yeşil oraya mı gidiyor? Dur. Allah bismillah bismillah. Tamam abicim, gerek yok üzülmene. Alamıyorum. Neyse. Buraya gidelim. Oha, daha altı karakterli var. Bum buru bum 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 buru bum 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 bum. Öleceksin lan öleceksin. Niye geliyorsun ki, ben onu anlamıyorum. Ama iyi taktik ha. Orada bir tane daha yük var. Onu alalım mı? Alalım, zaten üç savaşçı kalmış, kazanacağımız belli yani. Nereye gidiyorsun lan? Heh, oraya mı geldi o? Sanki birisi atladı. Ha, ben atladım. Nerede bu? Gezelim şöyle. Heh, oradaymış. Ölecek o. Buraya gelse de ölecek, orada da ölecek zaten. Belki keşke buraya gelseydi, biraz heyecanlı olurdu. Neyse. Ve on kupa daha yazılıyor hanemize. sekiz bin yüz ellide sekiz bin üç yüz, sekiz bin beş yüz, dokuz bin, dokuz bin. Bundan sonra mega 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 savaş, mega büyük, mega büyük, mega büyük. Böyle böyle gidiyor. Ta ki nereye kadar? Ta ki ta ki elli bin kupaya kadar gidiyor. Kim varmış? Osman Deniz. Osman da benim arkadaşım. Kesin tek hesaplaşmada oynuyor. Hemen oyna diyelim. Tamam, ne var? Penny var. Penny'yi Penny'yi alabilir miyiz? Alamayız sanki. Penny alabilir miyiz seni? Alamayız gibime geliyor. Ama aldık aldık, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ölmesini bekliyor zaten. Ölmesini bekliyor kendisi. Şuraya bir atlayalım bakalım, orada da kesin birisi vardır. Yokmuş lan. Oo, beş. beş yük, toplam yedi yükümüz olacak la. Şöyle çok seviyorum. Hepsine aynı vuruyor. Tek şu. Şu dışarıda kalıyor. Neyse. Ve beş yükümüz daha oldu ve yedi olacak. Şunlarla birlikte biraz geriden yapalım ki menzilimiz açılsın derken. Oha, herkes birbirini öldürüyor. Bu ne lan? Cehennem savaşı. Cehennem ateşi savaşı. Ne diyorum la ben?
Karlcık seni de öldürelim. Tamam, bizim için bir kupa şey kasa kırdın. Teşekkür ederiz. Yapmana gerek yoktu ama. O. Bismillah. Ya nereye atladım ben ya? Hayır hayır hayır. Hayır ya. Ne ballı adamsın lan Nita. Niye oraya gittim ki ben, ortada dursaydım ya. Ölecekleri belli. Neyse. Hemen bir maç daha oynuyoruz. <laughs> Hemen bir maççık daha oynayalım. Ve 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 ve. Efendim. Ha, search. Search, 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 search. Search canını dolduracak, sonra gelecek. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Keşke Surge'ün yanına gitmeseydik, neyse. Bizi daha yeni almışım. Bir adamlık edin ya. Umut ağlama Arap. Arabik. Come to lobby. Come to lobby. Oha, adam bizi öldürecekti.
Umut, ben Arife teyzenle bir buluşup gelem.
Tamam buluş gel.
Sen evde kal, telefon kalsın.
Tamam buluş gel. Video çekiyorum şu an. Tamam. Come to lobby. Aha. Aha. Vallahi öldürüyordu bizi. Emz'in ne kadar zorlandığını gördünüz gözlerinizle. Tamam kargo, tamam ha. Hadi hadi. Tamam. Lan. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Nay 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 nay. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge, hoplayıver. Böyle bırakacağım. Öldüren öldürsün, öldürmeyen öldürmesin. Aa, orada bir adam gördüm. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Yeter artık. Aa, Nita. Ne, yani Nita'nın ayısı. Ayı öl. Ya da ölme. Allah rahmet eylesin Nita. Ben de değil. Hayır.
Ha, buradaymış. Kumanda buradaymış. Aa, kazandık lan. Böyle böyle otura otura zıplaya zıplaya kazandık. Ve Nita'nın ayısını gördük. Zıplaya zıplaya kazandık. Ne kadar beleş bir kazanma oldu öyle. Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bir o yana bir o yana sallay çekirge. Yanlış söylüyor olabilirim. Evet, bana da yanlış geldi. Zıplayıver çekirge. Oh, ne var? Lo mu? Arkadaş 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 sen Lo'sun bak. Arkadaş sen git. Öldürme sakın beni. Ya da öldür ya. Lo'ya ölmüşüm. Ee, öldürme. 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 Dondurma beni. Lan öldürme öldürme vurma. Ya gerizekalı. Pardon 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 vurma. Kendimizi aha. La. Neyse. Altıncı olduk. Yedinci olmuşuz. Şey Lo'ya değdi la bu. Lo ile arkadaş olduk. <laughs> Ne kadar arkadaşlık seven biriyim ben böyle. Zıplayıver çekirge. Search bizi yer. O yüzden. Vurursa hemen atlayacağım. Kaçacağım. Gideceğim. Nereye atlayacaksam artık. Vallahi Surge yükleri alıyor. Surge'ün tarafında daha fazla yük var. Pardon, sana vurmak istememiştim Surge abi. Hoplayıver çekirge. Tamam. Bizimle arkadaş oldu sanırım. Bir şey yapmadan gitti. Şöyle gideyim yanına. Ha? Sen benim arkadaşım değilsin. Git. Aa. Oha, öldürecekti la bizi. Aa, gitme. Neyse. Hemen şöyle yapalım. Hadi hadi hadi. Hayır. İşte bu. İşte bu, tamam. Eyvah. Geldi geldi geldi. Ee, ee. Tamam, öldük.
Abi bu telefon sizde kalsın, tamam mı?
Tamam abicim.
Tamam kardeşim de.
Tamam kardeşim.
Hep tamam kardeşim dedim.
Ha ha tamam ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun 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 daha sonuna gelmiş olduk. Bugün sizinle birlikte Emz'i aldık. Emz'i denedik ve birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler, yedincilikler havada uçuştu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki video O S M gelecek. Bye.